Günlerinin başlamasıyla tüketicilerin de internet üzerinden alışverişe talepleri artıyor. Ancak bu durum mağduriyetlere de yol açabiliyor sevgili seyirciler. Uzmanlar tüketicileri uyarıyor. İnternet adresinin doğruluğu kontrol edilmeli. İnternet üzerinden alışveriş sitesinin ticari sicil kaydının bulunup bulunmadığına mutlaka bakılmalı.
Salgının artmasıyla dijital ortamda alışveriş yaygınlaştı. Özellikle efsane cuma indirimleri gibi isimler altında yapılan indirimler internet alışverişlerini daha da cazip hale getirebiliyor. Bu durumda da müşterileri mağdur eden satıcılara dikkat edilmesi önem taşıyor.
Özellikle bu dönemlerde sahte sitelerdeki artış vatandaşların mağduriyet yaşamasına sebebiyet verdi. Ancak sahte siteleri gerçeklerinden de ayırt edecek bir takım yollar söz konusu. Adres çubuğundaki mutlaka adres linkinin kontrol edilmesi son derece önemlidir.
Siber hırsızlar popüler sitelerin adres uzantısının bir iki harfini değiştiriyor. Tüketiciler de o sitelere yöneliyor. Bu yöntemle kimlik bilgileri de ele geçirilebiliyor.
Mutlaka bir e-ticaret ve e-alışveriş sitesinin ticari sicil kaydı bulunmaktadır. Ticari sicil kaydı özellikle hakkımızda kısmında bulunmaktadır. Bir web sitesine girdiğimizde mutlaka güvenlik sertifikasının yer alması son derece önemlidir.
Uzmanlar internet sitesinin adres çubuğunun başında H T T P S iki nokta üst üste slash slash ibaresinin bulunmasının uçtan uca şifreleme anlamına geldiğini belirtiyor. Böylece kart bilgileri üçüncü şahıslarla paylaşılamıyor. Ticaret Bakanlığı da özel indirim günlerini mercek altına aldı. Reklam Kurulu özel indirim günlerine ilişkin resen inceleme başlattı. Mağduriyet yaşatan satıcıya idari yaptırım uygulanacak.